Başlatmıyor. Ha, gelecek şimdi. Yayında. Şu an yayında mıyız? Geldi mi? Arkadaşlar enteresan bir durum var. Yani ben şimdi bu ilk canlı yayın denemesi, daha doğrusu laptop üzerinden ilk canlı yayın denemesi haliyle daha öncesinde cep telefonundan bağlanıyordum. İlk defa laptop üzerinden bağlanıyorum. Fakat anlamadığım bir sürü şey var. Zoom üzerinden bağlanmak istedim, bağlanamadım. O konuda yardımınıza ihtiyacım var. Cuba Bakunin, elmas üyemiz. Vay arkadaş, şahanesin sen var ya. Oo, çok güzel. Dediğim gibi Zoom üzerinden bağlanamadım. Yani Zoom'dan nasıl bağlanılıyor? Herhalde günler geçtikçe öğreneceğim. Daha önce bağlanıyordum aslında. Bu konuda bana yardım eden Murat Aksoy vardı. Ona ulaşmaya çalıştım. Ulaşamadım. Seslendirme kadrolarının editörlerinden biri. Evet. Ses iyi geliyor mu arkadaşlar? Ses iyi geliyor. Yani şu an bilemiyorum. Yani hakikaten bilemiyorum. Ne yapıyoruz, ne oluyor, ne bitiyor? Her şeyi sizinle deneyimleyeceğim. Bundan sonrasında nasıl bir yol kat edeceğiz? Hep birlikte karar vereceğiz. Hocam, seslendirirken en keyif aldığınız karakter nedir? Nicolas Cage, Woody Allen. Evet güzel. Evet. Seste bir sıkıntı yok değil mi? Uzun zamandır yayın yapmıyordun. Evet. Ses süper. İyi akşamlar. Şahane. Çok güzel. Of. Akmaya başladı. Merhaba hocam. İyi akşamlar. Nicolas Cage ve sizinle büyüdük hocam. Evet öyle. Seslendiren olmaya ne zaman karar verdiniz? 1989 yılında karar verdim. En yüksek üyelik buydu diyor Cuba Bukanin. Üyeliklerden bahsedeyim arkadaşlar. Katıl butonu geldi biliyorsunuz. Katıl butonuyla birlikte bir takım ayrıcalıklar ediniyorsunuz. Bu ayrıcalıklar nedir? İşte 5 lirayla katılıyorsunuz. İkinci üyelik gümüşle başlıyoruz. Sonra altın, sonra elmas. Altın rozeti alan üyelerimiz işte o ses röportajlarını canlı izleyebilecekler. Elmas üyeliğini alan üyelerimiz ise ayda bir kere workshop olarak dublaj eğitimi alabilecekler. İşte bunun da duyurusunu yapalım ve katıl butonunu hayata geçirelim. Vay Uğur abim canlı yayın yapıyor. Canım benim, harikasın. Konusu ne? Neyin konusu ne? Abi çocuk seslendirme işlerini neden büyük kişiler yapıyor? Çocuklar beceremedikleri için mi? Eskiden de o, artık çocuklarımızda yetenekli çocuklarımızı keşfediyoruz. Onlar stüdyolara sokuluyor. Onlardan çok iyi performanslar alabiliyoruz. 90'lı yıllarda çocukları, kız çocukları, kız arkadaşlarımız, genç kız arkadaşlarımız konuşurlardı. Canlı yayın yapıyor.
Genel konusu, neyin genel konusu? Reis, ne soruyorsun? Reis, kanalın konusu ne? Hangi kanal? Bu kanal. Bu kanal işte O Ses röportajlarını barındıran bir kanal. Ve Sürçülisan Talk Show'la ilgili videoları bu kanalda bulabilirsiniz. Ayrıca şöyle bir şeyden de bahsedeyim. Üyelikler konusunda da bir şey söylemek istiyorum. Sürçülisan Talk Show'larına ücretsiz katılabileceksiniz eğer üye olursanız. Önümüzdeki günlerde Sürçülisan Talk Show'lar başlayacak. Ekim ayı itibariyle başlayacak. İlk konuğumuz da sürpriz. Merhaba Uğur abi, TRT'de yayınlanan yabancı dizi filmlerin dublajları neden son zamanlarda kalitesizleşmeye başladı? Onu bilemiyorum. TRT ile çalışmıyorum. TRT daha çok Ankara'daki TRT'deki sanatçılarımızla çalışıyorlar. Bilemiyorum, tespit edemedim, bir şey diyemeyeceğim. Seslendirdiğin en sevdiğin karakter Peter Sellers. Onun birçok filmini seslendirdim. Orada da R'leri şeyleri söyleyemiyordum. O bayağı eğlenceli bir işti benim için. Genelde komedyenleri seslendirmek çok hoşuma gidiyor. Onların enerjisini yakalıyor olmak hoş bir şey. Yeni seslendirme yaptığınız vizyona girecek bir film var mı hocam? Var. Sünger Bob. Sünger Bob'da Plankton'u seslendiriyorum biliyorsunuz. O sihirli formül benim olacak. Onun dublajını yaptık. Hatta evden gönderdim. Biliyorsunuz pandemi nedeniyle artık evden çalışıyoruz. Home office çalışıyoruz. Seslerimizi gönderiyoruz. O sesler birleştiriliyor ve yayına yetiştiriliyor. Sünger Bob onlardan biriydi. Sinemada yayınlanacak. Şarkı da söyledim. Mutlaka gidin, izleyin. Malum pandemi nedeniyle sinema filmleri biraz askıya alındı. Birçok filmin dublajı yapıldı ama bekletiliyor. Biraz bu pandemi sürecinin ne olacağı konusunda <clears throat> kimse bir şey bilmediği için onlar da bekliyorlar. Herhalde Ekim-Kasım itibariyle o filmler de yayına girecektir. Abi ben üye olurken sırf seni sevdiğim için oldum ama son söyleyin seni neden hak kazanmışım öyle. Vay. <laughs> Ay canım benim. Hocam seslendirme sanatçıları yetenekli. Dur la yetiştiremem. Yetenekli olduğu için bu işe giriyorlar yoksa merak duydukları için mi çalışıp giriyorlar? Yani bu genelde tabii tiyatrocuların yan mesleği arkadaşlar. Öyle bir hani benim sesim çok güzel ben de seslendirme yapayım şeklinde son zamanlarda gelişen bir furya bu. Ama seslendirme sektörünün doğuşu çok daha farklı. O anlamda yani bu devlet tiyatrosu, özel tiyatrosu, şehir tiyatrosu oyuncularının bir yan mesleği olarak doğmuştu. Haliyle adam voice acting yapabiliyor, yani sesiyle oynayabiliyor. Bunu mikrofon karşısında neden yapmasın? O anlamda doğan bir meslek bu.
Fakat şimdi durum çok daha farklı. Çünkü o değerli sanatçılarımız artık bu mesleği yapmıyorlar. Çünkü paralar çok düşük. Paralar düşük olduğu için de tüm cazibesini yitirmiş durumda. Yeni yetenekler, yeni sesler sektöre her geçen gün giriyor. Gümüş grubuna hoş geldiniz. Bravo, bravo, bravo. Arkadaşlar 5 lira, 5 lira, 5 lira veriyorsunuz, katılıyorsunuz ve bir takım ayrıcalıklara sahip oluyorsunuz. Nedir bu ayrıcalıklar? İşte O Ses röportajlarında canlı yayında aramızda oluyorsunuz. Sürçülisan talk show'larda konuğumuz oluyorsunuz. Elmas üyelikte ayda bir kere bir workshop çalışmasında dublaj eğitimi alıyorsunuz. Lütfen bu avantajlardan siz de yararlanın diyorum. Bir film daha sonra niye başka sanatçılara yeniden seslendirilmekte? Güzel bir soru. Değişik stüdyolar çalışıyor. Değişik stüdyolar değişik kanallarla çalışıyorlar. Bir de eskinin teknolojisi bugünün teknolojisine pek uymuyor. Geçmişte 90'larda alınan kayıtlar yayın kalitesi anlamında iyi olmadığı için tekrar kaydı söz konusu olabiliyor. O anlamda da tekrar <clears throat> kayda girilebiliyor. Arka Sokaklar'ın 3. bölümünde dublaj yaptın mı abi? Yapmadım, yapmadım. Hayır. Belki de yapmışımdır, bilemiyorum yani. O kadar zor sorularla gelmeyin. Evde çalışmak nasıl bir şey Uğur abi? Farklı mı? Yani insansız çalışmak iyi bir şey değil. İyice asosyalleşiyorsun, insansızlaşıyorsun. Bu da seni psikolojik anlamda iyi etkilemiyor. Sizin kanalınız sayesinde izlediğim filmlerde duyduğum seslerin kimlere ait olduğunu öğrendim. İşte zaten bütün amacımız bu. Seslendirme sanatçıları yıllarca kendilerini sakladılar. Onlar gizli kahramanlardı. Artık onların gizli kahraman ünvanlarını ellerinden aldım. Onları hep deşifre edeceğim. Bundan kaçış yok. Her birini buradan görebileceksiniz. Peki siz yabancı film izlerken altyazılı mı yoksa dublaj mı? Genelde altyazılı seyrederim. Çünkü aktörün oyununu görmek isterim. Orijinal halini görmek isterim. Çünkü neden? Biz seslendirme sanatçıları ağzımızla kuş tutsak aktörün oyununu birebir yakalayamayız. Böyle bir şey söz konusu değil. Biz Türkçeleştiriyoruz. Ana dilimizle o yayınları size ulaştırmaya çalışıyoruz. Dublaj eğitimi almak istiyorum. Lütfen yardımcı olur musunuz? Ben dublaj eğitimi vermeye başladım. Uğur Taşdemir'le dublaj eğitimi başladı. Online olarak başladık. Şu an öğrenci sayısı 4. Her geçen gün sayı artıyor. Pandemi nedeniyle profesyonel bir stüdyoda yapacaktık bu dublaj eğitimini ama pandemi ve salgın işte Tedirginlik biraz beni de tedirgin ediyor. Haliyle çok da sıcak bakamıyorum. Stüdyoda birebir eğitime, yüz yüze eğitime sıcak bakamıyorum. Çünkü ben öğrencilerimi çok sıkı çalıştırıyorum. Adeta spor yapıyoruz. Bağırıyoruz, çağırıyoruz, gülüyoruz, ağlıyoruz. Nefes ve sesle ilgili olduğu için eğitimimiz biraz sakıncalı buluyorum. Bu korona günlerinde çok da sağlıklı değil ama bilemiyorum nasıl olacak. Öncelikle bir iki ay, 3 ay belki internet üzerinden online olarak bu dersler devam edebilir ki aynı performansta devam ediyor. O anlamda bir sıkıntınız olmasın. Dershanede ne yapıyorsam internet üzerinden, Zoom üzerinden de aynı şeyleri öğrencilerime yaptırıyorum. O anlamda dahil olabilirsiniz, derslerime katılabilirsiniz. Dersler şöyle olabiliyor, 4 kişilik gruplar halinde olabiliyor ya da bireysel anlamda birebir bir ders ortamı da olabiliyor. Tabii size laf yetiştireceğim diye bazı şeyleri kaçırıyorum. En başarılı bulduğunuz dublaj sanatçıları Gülen Karaman, Özden Ay Yıldız, Arda Aydın, Harun Can, efendime söyleyeyim say say bitmez, Rıza Karaağaçlı. O kadar çok var ki gerçekten, hele bizim jenerasyonumuz çok çok yetenekli, yeni yetişen gençler de çok çok iyiler. Şimdi burada sayarsak bazıları ismini duymadığında alınganlık yaratabilirler. Alınganlık yaşayabilirler. Saadettin Erbil hakkında ne düşünüyorsunuz? Saadettin Erbil'le birebir omuz omuza evet çalıştım. Çok matrak bir adamdı. Düşünsenize Mehmet Ali Erbil diye bir oğlu var. Hatta şey derdi, bu benim oğlum olamaz derdi. <laughs> O soytarılığından dolayı. Çünkü Saadettin Erbil çok daha oturaklı, ağır bir abimizdi. Uğur Bey, sizler sadece seslendirme yapmak isteyenlere değil, başka öğretmenlere, avukatlara, din adamlarına bu dersleri ver. Bence de işte diyorum ya, Türkçe, hangi Türkçe doğru? Sokak Türkçesi mi doğru? Meclis Türkçesi mi doğru? Hangi Türkçe? Şey Türkçesi mi? Yeşilçam Türkçesi mi doğru? Mecliste acayip bir Türkçe konuşuluyor. Değerli Sağlık Bakanımız dünyaya diyor, dünyaya, dünyaya diyor. Yani bunların hakikaten elden geçirilmesi gerekiyor. Bu arada 11:51 dakika olmuş. Kaçta, kimler, nasıl oluyor, nereden takip ediyoruz? Neyse, oralarını öğreneceğim, yavaş yavaş öğreneceğim. 5 TL vererek mi eğitimlere katılabiliriz? Hayır, hayır. 60 TL <laughs> vererek eğitimlere katılabilirsiniz. 15 TL vererek Sürçülisan Talk Show'lara konuk olabilirsiniz.
Onun bir parantez yapalım, açalım. Evet. Dublaj yaparken yaşadığınız komik bir anı varsa anlatabilir misiniz? Var tabii. Çağrı filminin dublajını izlediğimde nereden nereye gelmişiz dedim. Evet doğru. Arda Aydın olmasaydı Leonardo DiCaprio sesini sizce kim seslendirirdi? Var zaten seslendiren Ahmet Taşer. Başka kim olabilir? O jenerasyonda arkadaşlarımız olabilir. Yani Arda'nın da anlattığı gibi burada bir tekelleşme söz konusu değil. Yani özdeş ses tabii ki var, var, var ama Arda'nın çalıştığı stüdyolar var, çalışmadığı stüdyolar var, benim çalıştığım stüdyolar var. Benim çalışmadığım stüdyolarda Nicolas Cage olduğu zaman başka arkadaşım mutlaka konuşuyor tabii ki. Alev Sezer'le de çalıştınız mı? Çalışmaz mıyım? Alev Sezer'le enteresan bir anım var. Benim 1996'da bir dizide oynadım ben. Oksal Pekmezoğlu çekmişti. Aydan Şener'le birlikte Antalya'da bir dizide oynamıştım. Genç bir arkadaşımla beraber. Genç arkadaşımı Alev Sezer seslendirmişti. Omuz omuza birlikte seslendirme yapmıştık. Ayrıca onun derslerine katılmıştım konservatuarda. Dünya tatlısı çok erken ayrılan değerli ustalarımızdan, abilerimizden biriydi. Ayhan Kahya'yla yeni röportaj gelir mi? Gelebilir ama Ayhan Kahya'yı göremiyorum ki. Evet, dublajcısınız. Özellikle Nicolas Cage size çok yakışıyor. Biliyorum, farkındayım. Arda Aydın Last of Us Part 2'de karakteri seslendiriyordu. Çok başarılıydı. <clears throat> Thor'u seslendiren abiye selam söyleyin benden. Söylerim. Nicolas Cage'i her filminde ayrı ses çıkararak seslendirdiniz. Karaktere göre nasıl ses çıkarabiliyorsunuz? Zor olmuyor mu? Olmuyor işte. Dublaj esnasında biriyle ciddi kavga ettiğiniz oldu mu hiç? Dublaj esnasında nasıl kavga edebilirim ki? Hayır, yani konuştuğum karakter kavga ediyorsa tabii ki ben sesimle kavga ediyorum yani. Öyle bir şey olabilir. Bu soruyu çok da net anlamış değilim. Abi Nicolas Cage'i başkası seslendirirse düşüncelerin neler olur? <laughs> Seslendiren kişinin güzel seslendirmesi için baskı yapar mısın? Tabii ki yaparım. Yani zaten o donanımda değerli seslendirme sanatçısı arkadaşlarıma o roller verilir ve onlar da hakkıyla o rolleri konuşurlar. O ayrı bir şey, o farklı bir şey. Ne diyor? Ben Ten çizgi filmini seslendirdiniz mi? Seslendirmez miyim? Oradaki bütün yaratıkları ben seslendirdim. Evet, doğru. Doğru, ben seslendirdim. 2 saatlik bir filmin dublajı ortalama ne kadar sürüyor? 2 saatlik bir filmin dublajı en fazla 2 saat sürer. Ama yani o senin o günkü performansına bağlı olarak 1 saatte de bitebilir, 1,5 saatte de bitebilir. Abdurrahman Palay'la çalıştınız mı? Yok, o döneme yetişemedim. <clears throat> Seslendirdiğiniz karakterlerden en sevmediğiniz, eğer kötü aktörse hakikaten onu seslendirmek bir azap oluyor. Keyifli olmuyor. O yüzden şey oluyor yani, onları sevmiyorum. Ama ben genelde seslendirdiğim her şeyi keyifle yapmaya çalışıyorum. Renk katmaya çalışıyorum. Eğlenmeye çalışıyorum. Çünkü düşünsenize yani stüdyoya giriyorsunuz, bütün hayatınız orada geçiyor. Eğlenmek durumundayız. İşimizi zaten sevdiğimiz için bu da yansıyordur sizlere. Dublaj yapmak için ciddi bir oyunculuk eğitimi olmazsa olmaz diyor musunuz? Diyorum tabii ki. Oyunculuk temeldir. Uğur abi, Rıza Karaağaçlı ile canlı yayın yapar mısınız? Yaparız, neden olmasın? Sesinizde sorun varsa o gün iptal mi oluyor? Hayır, öyle bir şey yok. Yani bir kere olmuştu benim. Yani mikrobik bir şeyden dolayı sesim kısılmıştı. Birkaç gün stüdyolara gidememiştim. Onun dışında meslek hayatımda sesimin kısıldığı görülmemiştir. O da neden kaynaklanıyor? Sesimizi doğru kullandığımızdan kaynaklanıyor. Ama sizler sesinizi doğru kullanmadığınız için, yanlış yerden nefes aldığınız için sesiniz kısabiliyor. İşte eğitimlerimizde bunlara da değiniyoruz. Nicolas Cage Türkiye'ye geldiğinde tanışma fırsatınız oldu mu? Kapadokya'ya geldi. Gidecektim, gidemedim. Gitseydim herhalde tanışırdık. Yani bilemiyorum ama sürekli tweet atıyorum, cevap vermiyor. Pezevenk. <laughs> Abi para var mı bu işte? Para yok bu işte. Yani tabii ki ya var da neticede öyle kocaman paralar yok. Dublaj yaparken sizi yönlendiren biri oluyor mu? Eskiden oluyordu. Ya şimdi de oluyor da eskisi gibi değil. Şimdi çoğu yerde teknisyenlerle alıyoruz. Hatta pandemi döneminde kendimizle baş başa kaldık. Her şeyi biz kontrol ediyoruz. Düşünsenize, çeviriyi kontrol ediyoruz, redakte ediyoruz, teknisyenlik yapıyoruz, sesimizi alıyoruz, oyunumuza dikkat ediyoruz. Benim için Nicolas Cage sensin abi, canımsın. Benim sorularımı hep geçiyorsun abi. Oğlum nasıl yetişeyim ben şimdi? Bak hem bir taraftan cevap vermeye çalışıyorum hem de sorularınıza yetişmeye çalışıyorum. Hakikaten zor bir şeymiş bu. Biraz daha önceden çalışıp öyle gelmeliyim galiba. Uğur abicim iyi akşamlar, iyisinizdir inşallah. Hamdolsun. Allah'ımıza şükürler olsun. İyiyiz, iyiyiz. Sen nasılsın canım benim, Burçin arkadaşımız. El insaf nedir? Ne o? O belli değil. Yeşilçam dublajları ile günümüz dublajcıları arasındaki fark nedir? Birçok röportajımda bunu anlatmışımdır. Yeşilçam'daki dille bugünkü dil arasında dünya kadar fark var. O dönem farklı bir dil kullanılıyordu. Ve Yeşilçam filmlerinde, dizilerinde hep aynı sesler konuşuyordu. Abdurrahman Palay, Yılmaz Güney de konuşuyordu. Ayhan Işık'ı da konuşuyordu. Ediz Sunu da konuşuyordu. Hiçbiriniz buna itiraz etmediniz. O görsellikte kayboldunuz. Abdurrahman Palay'ın bayrağını Umut Tabak devraldı. Pazartesi Gümüş'te Kıvanç Tatlıtuğ'u konuştu. Kutsi'yi konuştu. Polat Alemdar'ın Necati Şimşek'i konuştu. Şimşek miydi lan adamın?
<laughs> Yani onu da yadırgamadınız. Enteresansınız yani. Enteresan bir şekilde o görsel algıda kayboluyorsunuz. Bizim seslerde o görsel şeyi, o görselliği besliyor. Biraz karambole geldi şey. Yavaş moda açabilirsin abi. Ha dur oğlum, öğreniyorum ya. Öğreniyorum. Dur yavaş yavaş ya. Yavaş yavaş dur. Türkçe'de dublaj izleme üst seviyedeyken yeni insanlar bırakın kitap okumayı, alt yazıyı bile okumaya üşeniyor. Hak ettiğiniz değeri göremiyorsunuz. Sizce neden? İşte bunun mücadelesini her daim vermeye çalışıyoruz ama olmuyor. Olacak inşallah. Sendikamız bu anlamda güzel şeyler yapmaya çalışıyor. Şirinler'de Gargamel'i siz mi seslendirdiniz? Ben seslendirmedim. Ali Gül'dü galiba. Gargamel. Bilemiyorum. Bilen varsa yazsın. Özgül abla yok mu bugün? Yok, artık tek tabancayım. Yani <laughs> canlı yayınlarda anlamında o biraz sıkıldı. İyi akşamlar. Sesinizi böyle zengin ve dolu çıkarmak için diyafram çalışması gibi şeyler yaptınız mı? Her daim yapıyorum. Sabah kalkıyorum, diyafram çalışması yapıyorum, diyafram egzersizleri yapıyorum, spor yapıyorum, güne öyle hazırlanıyorum. Uğur abi sen ve diğer ses sanatçılarını çok seviyorum. Dublaj sanatçılığına aşığım. Umarım sizinle tanışma fırsatım olur. Tabii ki her zaman tanışabilirsin. Her sabah ya da yani haftanın 3 günü mutlaka Bahariye'de Eyfel Pastanesi'nde çayımızı içiyor, kahvaltımızı yapıyor oluyoruz. Eğer Kadıköy'deysen gel orada tanışalım. Dublaj seansın esnasında heyecanlanırsanız ne yapıyorsunuz? Heyecanlanmıyoruz, öyle bir şey yok. Figen Sümeli'nin sesine aşığım abi söylersen söylerim. Abi D-Max, dur yavaş. Yavaş moduna nasıl geçeceğim? Yetişemiyorum, yetişemiyorum, yetişemiyorum arkadaş. Dur bir dakika. Gargamel Engin Alkan olabilir mi? Olabilir. Abi D-Max nasıl yapılır? Sesli senin mi? Benim, benim. Sizin sayenizde birçok dublaj sanatçısı tanıdım. Çok sağ olun. Siz de sağ olun. Uğur abi sana Nicolas Cage'le dublaj şakası yapılmıştı sanırım. Evet doğru. Hocam ses olmak doğuştan gelen bir özellik mi? Ses olmak mı? Doğuştan gelen değil. Ses eğitimi diye bir şey var. Sesiniz yetiştirilir, eğitilir, güzel bir ses haline dönüştürülebilir. Ayrıca güzel ses diye bir şey söz konusu değil. Sesi doğru kullanmak var. Yabancı mıyız abi? Bırak numarayı, ne kadara aldın o sesi? Güzel. <laughs> Abi senin için gelirim. Cuba Bakunin, özellikle bekliyorum seni. Eyfel'de görüşeceğiz. Dublaj yapmadan önce alıştırma falan yapıyor musunuz? Hayır, yapmıyoruz. Discovery Kirli İşler. Kirli İşler çok güzeldir arkadaşlar. Mike Rowe, yıllarca konuştum. Kirlenmek güzeldir dedim ve yayınlandı. Umu'dan herhangi bir tepki gelmedi. İlgi de gelmedi.
O anlamda hani buradan duyurulur. Son dönemlerde benim ve çevremdeki insanlar ses sanatçılarına çok daha önem vermeye ve sizi tanımaya başladık. Ses sanatçıları için güzel günler yakında mı sizce? Bence öyle. Evet, doğru. Bu farkındalık önemli. Tabii siz tanıdıkça daha bir sahip çıkacaksınız. Daha bir tepki göstereceksiniz. Kaliteden yana olacaksınız. Kötü işlere tepki göstereceksiniz. Onları eleştireceksiniz ve piyasanın kalitesini sizler yükselteceksiniz. Yani bizler sizler sayesinde varız. Bizler sizlere hizmet ediyoruz. Yani öyle bir şeyimiz var, sorumluluğumuz var. Size doğru Türkçe'yi aktarmaya çalışıyoruz. Abi senin sesin reklamlarda çok çıkmıyor. Neden? Bilmiyorum neden. Ben de bilmiyorum. Yani o çok fazla orijinal yapıyor olmamdan kaynaklanıyor olabilir. Haliyle atıyorum yani bir Migros'un sesi olduğunda Migros'un sesinin Nicolas Cage olduğunu iddia ediyorlar. O anlamda da uzak duruyorlar. Biraz sebebi o. Sigara kullanıyor musun? Kullanıyorum. Sizin düşüncenizde bu pandemi dönemi ne zaman biter? Vallahi zor görünüyor, bilemiyoruz. Bu son zamanlardaki umursamazlık biraz fena patlayacak gibi görünüyor. Eylül ayını bekliyoruz. Eylül'de okullar açılacak mı, açılmayacak mı onu bilmiyoruz. Birçok aile çocuklarını okula göndermeyeceklerini söylüyor. Özel okullar, devlet okulları nasıl yaklaşacaklar bilemiyoruz. Bu anlamda da hani eğitime başlayalım mı, başlamayalım mı? Başlayanlar var. Maskeli eğitim süreci yaşayanlar var. Bana bilmiyorum maskeyle eğitim, yani özellikle dublaj eğitimi, diksiyon eğitimi çok da doğru gelmiyor. Çünkü hani ses nefes üzerinden bir eğitim yaptığımız için. Çok teşekkür ederim cevapladığınız için diyor. Neyi cevaplamışım bilemiyorum. Abi iyi akşamlar. Çok yoruldum ben. Tamam yeter bu kadar. <laughs> Bu başlangıçta arkadaşlar ben yetişemiyorum. Yanıma bir asistan almama gerekiyor. Çünkü bunlara hakikaten buradaki bütün soruları cevaplıyor olmak ve bu hıza yetişiyor olmak hakikaten bir beceri gerekiyor. Bunun da antrenmanını yapmalıyım ve buna hazırlıklı olmalıyım. Hazırlıksız yakaladınız beni. Yani köşeye sıkıştırdınız. Bilemiyorum nasıl olacak. En büyük sponsorun kim oldu abi? Kim oldu? Sponsor arayışı devam ediyor. Abi yavaş modu aç. Oğlum öğreneceğim. Şimdi yavaş modu aç. Nereden nasıl şekilde açacağım? Bilemiyorum ki. Ben şimdi burada onun araştırmasına girsem sizden kopacağım. 5 saniye modunu. İnanın bu konuda araştırma yapacağım. <laughs> Hiç oyun karakteri seslendirdim mi? Seslendirmez olur muyum? Bir sürü. Seslendirmediğim şey yok. Özümüne, Osmaniye dönmeliyiz. Ne diyor? Anlamadım. Abi sağ üstte 3 nokta var. Tamam. Ha, ortada olabilir. Tamam. 3 nokta. Dublaj. Bakıyorum. Tamam. 4, bir saniye. Zaman damgaları. O mu la? He? Hangisi? Zaman damgaları mı? Değil. Zaman damgalı katılımcılar. Sohbeti ayrı pencerede aç. Zaman damgalarına bir tıklayayım bakayım ne oluyor? Yok öyle bir şey olmadı. En sevdiğim yemek ne?
Yavaşın lan. <laughs> Vay arkadaş ya. Vay zormuş be. Zormuş. Tamam arkadaşlar, çok teşekkür ederim. Genel duyuruyu yaptık. Katıl butonumuz geldi. 5 lira gümüş üyelik, 15 lira altın üyelik, 60 lira elmas üyelik. 15 liralık üyelikte ne oluyor? İşte o ses röportajları yapıldığında davetlimiz oluyorsunuz. Canlı canlı birebir orada siz de o röportaja dahil oluyorsunuz. Sorularınızı soruyorsunuz. Elmas üyelikte ne oluyor? Elmas üyelik, 15 üyelikte şu da var. Sürçülisan talk show'ları başlayacak ve bir mekanda başlayacak. Oraya bizim davetlimiz olarak geliyorsunuz. Elmas üyeliğin avantajı ne? Ayda bir kere bir workshop'ta dublaj eğitimi alıyorsunuz. Okey. Hadi bakalım. Katıl butonuna basıyorsunuz, katılıyorsunuz. Kanala abone olmayanları uyarıyorsunuz, abone oluyorsunuz, beğeniyorsunuz, yorum yapıyorsunuz. Arkadaşlar size yetişemedim. Bugünlük beni mazur görün. Şimdilik bu kadar. Okey. Hepinizi öpüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Lanet olsun, <laughs> programın sonuna geldik. <laughs> Harika. Çok güzel. Şahane. Bu da bir şeydir. Zoom'dan bağlanmayı da öğreneceğim abi. Zoom'dan da bağlanmayı öğreneceğim. Size böyle arada görseller, mörseller göndereceğim. Onları birlikte paylaşacağız. Birlikte çok güzel bir yol kat edeceğiz. Çok daha renklendireceğiz. Çok daha güzel olacak. Birlikte paylaştıkça güzel her şey. Seviyorum sizi. Hoşçakalın. Şimdi ne yapacağım? <laughs> Nereden sonlandırıyorum? Şuradan mı sonlandırıyorum? Hadi. Hoşçakalın. <laughs> Canım canım. Görüşürüz. İyi akşamlar. Hadi sevgiyle kalın. Hoşçakalın.